Helal harama çok dikkat ederdim ama şeytana uydum. Sonra aldandım, nasıl olsa evleneceğiz diye yakınlaştık, zina yaptım. Gönlüm birine bağlandı, onunla da zina yaptım diyor. Ondan da ayrıldım bir başkasıyla. Fotoğrafla tehdit ediliyor. Üniversitedeki kız kardeşimiz pazarlanıyor sağa sola. Annene babana bu fotoğrafları her şeyi yayarız diye. Allah o erkeklerin de bin belasını versin. Instagram'dan onlarca, yüzlerce mesajlar geliyor bize. Tabii Allah razı olsun diyen, teşekkür ediyoruz diyen, hayatım şöyle değişti diyenler bir kenarıya, Allah razı olsun. Ama bir büyük çoğunluğu hep böyle problemlerle geliyorlar. Hep bir sıkıntıyla. Yani bu da ateizm, deizm vesaire değil. Genelde namazla alakalı sorular. İşte abi ben namaz kılıyordum, bıraktım. Namazlarımdan lezzet alamıyorum. Yani ibadetsel anlamda sorular. İşte tesettüre girmek istiyorum. Tesettürden çıkmak üzereyim. Ne tavsiyede bulunursun? Bunlar gibi mesajlar geliyor. Biz de bunları cevaplıyoruz. Ama daha büyük bir problem var. Onlardan daha çok kalbimizi acıtan ve öyle kötü haller ki bazen uykularımız kaçıyor. Hatta mesajlara bakan kardeşlerimiz diyor ki abi bu mesajlara bakma görevini benden alır mısın? Ben bunu devam ettiremeyeceğim çünkü uykularım kaçıyor. Öyle mesajlar geliyor ki yani aklım çıkacak dereceye geliyor diyenler bile var bizim mesaj ekibinden. Dayanamıyor adam ya. Bunlardan çoğu zina ile alakalı abi. Zina ve flört. Çok gariptir. Birkaç tane böyle videomuz vardı bizim. Benim mahrem fotoğraflarımı, çıplak fotoğraflarımı kullanıyor, beni tehdit ediyor diye. Üniversitede arkadaşlarımızdan. Hatta bir başka videomuzda da daha sekizinci sınıfa giden bir kız çocuğunun hamile kalma olayını konuşmuştuk. Bunlar yaşanıyor yani. Bunları neden biz böyle gözümüzü kapatıyoruz ya? Benim kızım yapmaz, benim oğlum yapmaz diye diye. Peki bunlar kimin oğlu, kimin kızı abi? Bunu kim sorgulayacak ya? Yani böyle bir problem var. Ya o zaman onlar da aklını başına alsaydı. Ya böyle bir cevap verilebilir mi abi? Ya men dakika dukkadır ya. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın hadisesi olur mu abi burada ya? Şimdi burada bakıyorsun hani bu açık kapalı durumu değil, tesettürlü tesettürsüz değil. Yani bütün hanım kardeşlerimiz bu tarz mesajları bize atıyorlar. Tesettürlü olan da olmayan da. Bunun ayrımını yapamayız zaten. Ya bu, bunun ayrımını yapmak kadar saçma bir iş olamaz. Abi işte diyor ben diyor onunla evlenme niyetiyle görüştüm. Ya zaten herkes evlenme niyetiyle görüşüyor. Hangi gerizekalı kız vardır ki ya ben işte çıkayım benim fotoğraflarımı çeksin, sağda solda beni ifşa etsin. Sonra annene babana gönderirim, çevrene gönderirim diye beni tehdit etsin ve beni erkeklere pazarlasın. Ya bu düşünceyle kimse konuşur mu birisiyle? Ama herkes ne niyetle konuşuyor? Evlenme niyetiyle değil mi? Ben evlenmek istiyordum, safi niyetliydim. Ya bunda bir şey yok, tamam anladık senin safi niyetini ama bu safi niyetini şeytan işlettiriyor işte. Karşının niyeti böyle mi? Yani işte ne biliyor musun? Şer'i hükümler dairesinin haricinde yaşandığı zaman ya Cenab-ı Hak demiş kardeşim ya zina Yapmayın değil, zinaya yaklaşmayın. Yaklaşırsan yaparsın. Hislerin aklına ve kalbine perde olur. Bu kadar basit. Ki senin yaşayışında da şimdi sen nasıl bir yaşantı içindeysen şeytan o yönden sana yaklaşıyor. Yani sen o tarafa doğru sevk olunmaya başlıyorsun. Günahların içinde oturuyorsan, günahların ortamında bulunuyorsan elbette senin yönelimin o taraf olacak. Ondan sonra neden böyle oldu, niye şöyle oldu? Abi ya bu riske alınacak bir şey değil ya. Ya sen bunu nasıl riske alabilirsin? Hani şunu yapabilir misin? Evladım onuncu kattan aşağı atlasa ölür mü ölmez mi? Bunun riskini alır mısın sen? Peki bu yönden niye risk alıyorsun? Ya ebedi hayatın yönünden risk alıyorsun ya. Bu ne kadar saçma bir şey. Veya işte ileriye yönelik on beş yirmi dakikalık böyle bir eğlence içinde, hatta diyoruz ya işte sekiz dokuz dakikalık bir zevk için, bir lezzet için abi dokuz ay karnında çocuğu taşıyorsun. Sonra ona bakmak zorunda kalıyorsun. Ya bunlarla çok karşılaşıyoruz. Çok ütopik gelmesin size. Onlarca yüzlerce mesaj geliyor. Onunla alakalı ayrı bir video da yapacağız. En son gelen mesajlardan bir tanesi. Ya bu bizim kalbimizi acıtıyor abi. Mesaja bakar mısın? Bak şöyle okuyayım ben. İşte abi ben hafız bir kız kardeşinizim. Helal harama çok dikkat ederdim. Ama şeytana uydum. Kursun yakınlarında biri benimle evlenmek niyetiyle görüşmek istedi. Buraya kadar çok güzel değil mi? Çocuk da namaz kılan birisi birader. Çok güzel yani. Şimdi hafız bir kardeşimiz. Alkol alan birisi de evlenmek istemeyecektir yani. Doğru mu? Onun dini yaşantısına bakar yani. Çünkü niye? Diyor ki biz olaya doğru başlayalım. Dürüstçe başlayalım. Allah'ın istediği tarzda başlayalım. Allah'ın istediği tarzda niyet ediyorsun. Şeytanın yolundan gidiyorsun. Nasıl olacak bu? Görüyor musun işte vusulde usulsüzlük diyoruz ya. Bak şimdi devam ediyor. Sonra aldandım. Nasıl olsa evleneceğiz diye yakınlaştık. Zina yaptım. Pişman oldum diyor. Bak pişman oldum. Aradan zaman geçti. Ayrıldık zaten. Sonra bir daha başka birine gönlüm bağlandı. Hacı abi nasıl olacak? Gönlüm birine bağlandı. Onunla da zina yaptım diyor. Hadi bakalım. Ondan da ayrıldım bir başkasıyla. Hafız olan birisi. Pişman mıydı? Birincide pişman anladık. İkincide pişman mı? Pişman. Üçüncüde pişman mı? Pişman. Dördüncüde evlenmiş. Üç yıldır da evli ve şu an kız çocuğu var. Ve diyor alnım secdeye gittiği anda beynime vuruyorlar sanki. Zihnimden atamıyorum diyor. Şimdi bu hanım kardeşimizin bu durumu benim yaptığım anlatmam batılı tasvir etmek değil. Çünkü niye biz bunu artık dizilerde görüyoruz kardeşim ya. Niye böyle aa böyle olur mu şöyle olur mu? Ya evine kadar girmiş zaten bu olay senin. Sen artık bu durumları bunlar gibi halleri çoluk çocuğunla hanımınla oturup dizi olarak izliyorsun zaten. Aynısı var. Orada aa diyor musun sen? Toplumun bir kuralı gibi gelmiş artık. Yani o kadar sıradanlaşmış ki ya böyle olmalı. İnsanlar hayattan böyle lezzet alıyorlar. Medeni olmak budur. Zina yapılıyor televizyonda. Sen bunu izliyorsun. Niye bunu basitleştiriyorsun ya? Şimdi sen çocuğunu onu izletirsen, evde bunu izletirsen sen aynı kafaya bürünmeyecek misin?
Doğru mu kardeşim? Ahvah etmenin bir anlamı var mı? Moda olmamış mı şimdi? Yani öyle bir duruma gelmişler ki bakıyorsun abi evlenmeden hamile kalıyor. Bak evlenmeden hamile kalmış. Çocuğun doğmasına iki ay var, evleniyorlar. Çok mutlu bir şekilde de düğünler falan etrafta. Yani bizim işte tarafta diyor ki ya herhalde mutlu olmak için böyle yapmak lazım. Boşanmak çok normal olmuş. Mesajı orada bırakıyorum. Parantez açtım yani bu konuştuklarımı. Daha mesaja geri döneceğim. Çok normal olmuş. Boşanıp ondan sonra el ele dostça ayrıldık. Şöyle yaptık. Çocuk ne olacak? Allah aşkına bana söyler misin bu sanatçı dediğimiz tayfa? Yani neyin sanatı? İnsanların ahlakını, toplumsal yapısını bozma sanatı mı? Ya bana söyler misin? Bir tane katkısını söyle ya. De ki evet ya benim evladım onları izliyor, şöyle yapıyor, böyle faydalanıyor. Ha evlat demek ki şöyle hmm, vallahi çok güzel ya. Nasılsa torun sahibi olacağız. Yani illa düğün olması mı lazım? Bak böyle sıradanlaşarak devam ediyor bunlar. Ve anne babası da katılıyor biliyor musun? Düğüne katılıyor. Ne kadar garip ya. Mesaja geri döneyim. O hanım kardeşimizin durumu evet bizi de üzüyor, kahrediyor. Ama Eyüp bak buradaki durum ne biliyor musun? Pişman oldum diyor ama samimi tövbe ediyor musun? Tövbe etmek dediğin olay ne biliyor musun Hacı abi? Bir daha yapmayacağım Allah'ım diye kalben onu hissetmek. Ağızda değil, yani senin ağızda pişman oldum demen o dehşetli günaha mola vermek oluyor. Mola. O kalbindeki ve aklındaki acısı zamanla dinliyor. Doğru mu? Unutmaya başlıyorsun. Sonra his uyanmaya başlıyor. O hisler tekrardan uyanıyor. Aynı hataya bir daha düşüyorsun. Kalbinde ve aklında o olaya kilit vurmuyorsun sen. Vurma yolunda çalışmıyorsun. Çalışmadığın için de o hisler oradan işletiyor baba. O nefis oradan işletiyor. Tekrardan ortaya çıkıp akıl ve kalbin önüne geçiyor. Tekrardan zina yapıyor. Şimdi buradaki bize gelen mesajlarda biz kardeşimize şunu da soruyoruz. Abi diyor ben işte böyle oldu, şöyle oldu, bu durumda geliyor ya. Bak buradaki durum ne biliyor musun? Senin pişman olma hadisene tamam biz inanıyoruz. Ama ve lakin senin bu pişmanlığının iki tane yönü var. Bak şimdi. Bir, böyle dehşetli, çirkin, Kur'an'da yasak edilen ve ebedi hayatını tehlikeye atan, senin edep perdeni, işte ailevi olarak yaşantını, eşine olan sadakatini, her şeyini zedeleyen, mahveden, yırtan, parçalayan o olay, oradaki pişmanlığın hakikaten Cenab-ı Hakk'a karşı mı? Yoksa evleneceğim ben ileride, işte eşim bunu öğrenir mi? Onu söylemek zorunda mıyım? Veya işte bir gün bir yerlerden duyulursa, bir gün ortaya çıkarsa pişmanlığım bundan dolayı mı? İki tane, Allah'tan dolayı mı? Yoksa yaşamsal olarak dünyevi korkular mı? Eğer dünyevi korkularsa o korkular gittikten sonra, olay durulduktan sonra oradan taşınmışsın, başka yere gitmişsin, yine devam eder.
Allah'a karşıysa durum farklı olur işte. İlk önce bunu kendine soracaksın diyoruz. Çünkü gelen mesajlardan çoğu şu. Abi Allah beni affeder mi? Evet var. Bu samimi tövbeyi eden var. Bunun telaşını taşıyan var. Ama bir de ve bir de dediğim mesele genelde şöyle. Abi ben zina yaptım. İşte ileride evleneceğim. Eşim bunu öğrenirse eşime söylemek zorunda mıyım? Ya senin pişmanlığın neydense onun kararını verememişsin. Görüyor musun Eyüp? Arada çok büyük fark var. Biz buna hiç değinmemiştik ha. Ama mesajlarda bir baktık. Yani pişmanlık Allah'a karşı değil. Genelde evlilik, yuva kurmayla alakalı. Şimdi buradaki mesele bu abi. Yani abi niye böyle oluyor? Neden böyle oluyor? Şundan dolayı. Kalp ve ruh vazifesiz ve gıdasız kaldığı zaman Cenab-ı Hakk'ın kainatta yani tekvini ve teşri dediğimiz hem adetullah hem Kur'an-ı uhrevi yönden koyduğu kanunlar çerçevesinde Kur'an'ı kılavuz ederek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendine rehber ederek yaşamazsa, öyle bir hayat sürmezse kardeşim kalp bu sefer başka şeylerde lezzet aramaya başlayacak. Çünkü Allah'la tatminini bulamamış, haramlara yönelecek, helal derden uzaklaşan küfür dairesine koşar. Ruh da vazifesiz kaldığı için boş işlerle uğraşacak. Boş işlerle uğraştığı zaman da şeytan gelecek ona şehvet yönünden, öfke yönünden, sevgi yönünden farklı farklı hissiyatlarını ona işlettirecek. Şeytan boş durur mu? Durmaz değil mi kardeşim? Demek ki ana mesele neymiş? Def işer celb refa racihtir. Açayım bunu. Hayatında şerleri def edeceksin. Faydaları kendine çekmeden önce şerleri def et. Yani bir lağım borusu patlamış. Sen lağım borusunu bir tane bezle silip kenara atar mısın? Aldın mendili sildin attın. Sildin attın. Mendil mi dayanır birader? Ne yaparsın? Orayı tıkarsın değil mi? Orayı tıkadığın anda bu sefer zaten fayda kendi kendine geliyor. O yüzden ilk önce hayatında şu ortamlarını, takıldığın mecraları, bulunduğun zihin yapısını, yani bir lağım olmuş artık, oralara bir tıka kardeşim. Allah aşkına bir sabret. Sabret ya, sabret. Helal dairede ya, helal dairede evlenmeye çalış. Ben nasıl söyleyeyim? Bununla alakalı çok videomuz var. Çok uzatmak istemiyorum ama bence çok açık. Bunu yapan hanım kardeşimiz Allah affetsin. Yani inşallah samimi olarak kalbinde onun pişmanlığı hisseder. Bu dünya evet ona biraz böyle baskı yapar ama inşallah ahireti temiz gider. Yani çünkü kusurunu itiraf eden affa müstahaktır diyor. Bir de işte bu gelen mesajlardan yine kurtulmuş yani inşallah hakiki o pişmanlık kalbinde ateş düşer de bunu yaşar diyoruz. Ama bir de fotoğraflara tehdit edilenler var. Fotoğrafla tehdit ediliyor. Üniversitedeki kız kardeşimiz pazarlanıyor sağa sola. Annene babana bu fotoğrafları her şeyi yayarız diye. Nasıl uyuyacağız biz ya?
Şimdi anlıyorsunuz mu? Biz insanlardan dua istiyoruz ya. Kardeşim dua edin Allah bizi derssiz bırakmasın diye. Dua edin uykusuz kalalım diye. Belki bir gence daha ulaşırız diye. O bataklığa düşmeden, o çirkin işlere bulaşmadan kalbine dokunuruz diye bütün çabamız bu. Bak şu an şurada terliyoruz yani değil mi abi? Terliyoruz ya abi. Bütün mesele bu, uykusuz da kalacağız. Bir genç için bir genç. Bir daha belki şu videoyu izler de aa demek böyle oluyormuş diye önlemimi alırım demesi için biz bu mücadeleyi veriyoruz. Yani şantaj yapmalarına gerek yok. Zaten bak evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış ama şeytan beynine ve kalbine sürekli o şantajı yapıyor. Tehdidi yapıyor zaten. Cidden haddinden çok fazla mesaj geliyor. Yani kaç tane diyeyim abi, o kadar çok ki bazen yarısına kadar okuyup sonra cevap vermeye çalışıyorum. Devamını okumak istemiyorum çünkü tahmin ediyorum hep aynı senaryo, aynı senaryo. Buradaki genelde işte o korku kısmı, işte benim fotoğraflarımı kullanırsa şöyle yaparsa, ona çıplak fotoğraf atmıştım, seviyordum falan. Yani onun onu tehdit etmesinden ziyade senin ebedi hayatın da tehdit ediliyor. Niye onu düşünmüyorsun ya? Bu da ayrı bir gaflet ya. Pisliğin içinde ayrı bir pislik bu. Neye benziyor biliyor musun? Bataklığa düşmüş, ay elbisem kirlendi. Eyvah gözlerime çamur geldi, boğulacaksın sen. Şimdi gel üzerine çamur, dünyalık olarak da elbette dehşetli bir şey. Çirkin bu abi, nasıl yaşayacaksın sen? Değil mi? Çok intihar eden var bundan dolayı da. Ama bir de ebedi tarafı var bunun. Seni boğan. Yani ondan korkarsan zaten abi elbiseni de temiz tutacaksın sen. Doğru mu Hacı abi? Allah kardeşlerimize akıl fikir versin. İman ve izan versin. Önemli ya. Ya bir kardeşe daha inşallah şu videomuz ulaşır. Sizden rica ediyoruz paylaşın. Okullarda öğretmenler şu videoyu izletsinler abi, izletsinler, Allah aşkına izletsinler ya. İmam hatiplerde, düz liselerde, fen lisesinde, üniversitelerde her yerde izletilmesi lazım. Çünkü bak şu an bizim bu yaptığımız videoyu çürüten binlerce dizi var etrafta. Yabancısından Türk, Türkçesine kadar ya. Var. Biz o zaman neye uğraşıyoruz abi? İlla senin kızının başına gelince mi? Şimdi burada biz kadınları mı suçluyoruz birader? Allah o erkeklerin de bin belasını versin. Bazen bilinçli yapıyorlar çünkü. Hatta şöyle bir şey de var bak. Ben ağzımı bozuyorum, hakkınızı helal edin ha beyler. Bak oradaki durum ne biliyor musun? Diyor ki tesettürlüyüm ben. Güzel de bir kızım. Ama diyor çocuk beni kandırmak için, beni tavlamak için benim olduğum mescide namaz kılmaya geliyor. Halbuki şerefsiz adam namaz kılmıyormuş. Ona dindar gözükmek için kandırıyor. Yatağa giriyor, ondan sonra bırakıyor. Etrafa da bu kızla yattım diye yayıyor. Şimdi aferin mi diyeyim, tebrik mi edeyim? Ha? Aa böyle bir olay mı var diyeyim yani. Sinirlenmiyor musun sen? Abi işte bunlar oluyor ya. Ya gözümüzü kapatmayalım ya. Bu kadar ahmak olmayalım ya. Bir kendimize gelelim Allah aşkına. Ama şeytan işte, mücadelemiz o. O yüzden Rabbim inşallah bu gençin bir gün gideceğini ve sokakta yaşanan aşkın sokakta kalacağını. Eğer ki sokakta yaşanan aşkla o iffet, edep, erkek için de söylüyorum, kadın için de hürmet ve sadakat çöp olduktan sonra eve bir şey kalmaz, azap dolu bir evlilik olur.
Hanımından lezzet alamazsın. Erkek için söylüyorum. Hanım da erkekten keyif alamaz, mutlu olamaz. Hem muhabbette hem de evliliğin bir kanunudur kardeşim yani bu. Hem de yatak odasında. Alamazsın. Azap olacak. Zihnine tecavüz edecek, zihnine. Seni rahat bırakmayacak. Değer mi? Değmez abi. Bize imandan gelen sabır lazım. Bu gibi günahlar kalbi de karartıyor. Kararttığı gibi tevhidden gelen huzurdan da mahrum kalıyorsun. Huzuru gaflette aramaya başlıyorsun sen. Allah muhafaza. Bir kardeşimize daha ulaşmak için lütfen paylaşın abi. İzletin. Bulduğun adama izlet. Bak en iffetli olan dahi bu videoyu izlemesi lazım yani. Böyle bir tehlikenin olduğunu anlaması lazım. Hakkınızı helal edin. Bağırdık çağırdık beyler. Ama hakikaten çok sinirleniyorum böyle. O sinir de kişiye karşı değil, şeytanın onu kandırmasına. Allah affetsin. Allah yardımcılar olsun inşallah.